Arkadaşlar merhabalar. Çocuklarımızın istediğimiz gibi olmasını sağlayabilecek tırnak içinde tanrısal bir güce sahip değiliz. Bunu kabullenmek anne babalık yolculuğunun en ağır ama en hakiki gerçeğidir diyebilirim. Biz sadece vazifemizi yaparız, terbiye ederiz, emek veririz, değil mi? Örnek olmaya çalışırız, onlar için dua ederiz ama sonucu biz tayin edemeyiz arkadaşlar. Unutmayacağız. O e, çocuğumuz da bir irade sahibi bir birey. Yani sadece senin çocuğun değil, aynı zamanda Allah'ın kulu. Kendi aklı var, kendi kalbi var, kendi imtihanı var, değil mi? O kendi sınavını yaşayacak bakın. Yani kendi tercihlerini yapacak, kendi cennetini kazanacak ya da Allah korusun, Allah korusun kendi cehennemine yürüyecek. Hiçbir anne baba evladını zorla cennete götüremez arkadaşlar. Aynı şekilde hiçbir anne baba evladını tek başına cehenneme de sürükleyemez. E, şimdi bizim görevimiz şu: elinden tutmak değil sadece, yola işaret etmek, onun yerine yürümek değil, yürürken yanında ahlaklı kalabilmek. Modern psikoloji bunu şöyle açıklıyor. Bir insan diyor ne kadar denetlenirse denetlensin, kendi seçmediği bir hayata uzun süre sadık kalamaz. Baskıyla kurulan bir düzen arkadaşlar bir gün içeriden mutlaka çöker. Aşırı kontrol, aşırı müdahale, aşırı kaygı, bunlar ilgilenmek değil ki, bunlar çoğu zaman kendi korkularımızı çocuk üzerinden telafi etme çabası aslında, itiraf etmek gerekirse. Yani bir çocuğu kurtarmayı değil, sorumluluğumuzu kurtarmaya biz memuruz. Yani elimizden geleni yapmakla mükellefiz, sonucu garanti etmekle değil. Her şeyi şekillendiremeyiz arkadaşlar. Her yolu çizemeyiz, her düşüşü engelleyemeyiz. Bazen çocuk düşer, değil mi? Ama düşerken Hazreti Yusuf gibi e, sabır mı kuşanacak yoksa öfkeyle savrulup kendini mi tüketecek? İşte onu belirleyen şey bizim ona ne kadar kontrol e, uyguladığımız değil, bizim ona ne kadar şahsiyet kazandırabildiğimizdir. Evet, bizim mülkümüz değil, emanetimizdir çocuklarımız. Emanet kontrol edilmez hakkıyla ne yapılır peki? Taşınır. Her şeyi şekillendiremeyiz arkadaşlar ama doğru durursak doğru iz bırakabiliriz. Kalbimize düşen bu emanet bilinciyle yaşayabilmek duasıyla bir sonraki videoda görüşmek üzere.